Evet, ismim Mustafa Kelebek. Ayda Süt Ürünleri'nin işletme sahibiyim. Şu anda işletmemizde ayran yapmak için bütün prosedürleri anlatmak istiyoruz. Evet, görmüş olduğumuz gibi şu gördüğümüz soldaki, şu işaret ettiğim makinede sütlerimiz pastörizasyon sistemiyle kapalı bir devre şeklinde pastörizasyon bir sistemiyle yapılır ve yapılan ve süt pişen sütler bu gördüğümüz hata doğru takip eder. Bu kazanlarda pastörizasyon sütlerimiz piştikten sonra doğal ortamda hava sirkülasyonu yapılır. Değişik kokular varsa havası atıldıktan sonra bu gördüğümüz homojen makinesidir. Ee, üzerinde kaymak biriktirmemesini sağlamak için homojen yaptırılır. Homojen yapılan süt görmüş olduğumuz şu kazanda tekrar dinlenmeye alınır. Dinlenme esnasında belli bir kontroller geçtikten sonra maya işlemleri yapılır. Maya işlemlerinden sonra tekrar mayalamak için şuradaki görülen kazanlarda mayalanma süresine girir. Mayalanma süresi yaklaşık dört beş saat gibi bir süreden sonra e, bunun P H değerleri, asitlik değerleri geçtikten sonra onun kazanların içerisindeki kırım aparatlarıyla kırılır ve soğumaya beklenir. Bu kazanların özelliği, bu kazanların özelliği hem ısıtma hem de aynı zamanda soğutma bir işlemi görür. Burada ayran yaklaşık on iki saat bir süreyle soğutulur. on iki saat süreyle soğutulan bir ayranlar tekrar kontrol edildikten sonra toplama tankı dediğimiz şu görülen uzun tanklarda biriktirilir. Buradan biriken ayranlar görmüş olduğumuz şu makine robot toplama şeklinde Oradan arayanlar boru sistemiyle gelerek şu anda ünite bitmiş şeklinde, ayran basılmış şeklinde temizlik aşamasında çekiliyor. Buradan kapalı bir devirde makineler kramajlayarak kendi otomatik doldurum yapar. Ağızların, bardakların ağızlarını kapatır, tarihini vurur. Buradan robot bu şekilde toplama yapar. Az sonra göstereceğim şekilde de paketini göreceğiz. Öbür makinalarda aynı işlemleri yaparak iki yüz gram yoğurt, üç yüz gram ayran, bu gibi bardak çeşitlerini yapar. Az evvelki görmüş olduğum, anlatmış olduğum sistem şeklinde ayranlar bu şekilde dolur ve buradan da sevkiyata çıkar. Şimdi anlatmakta olacağım ürün yoğurtla ilgilidir. Yoğurt az evvelki pastörizasyon sistemiyle devam edip geldikten sonra yine bu kazanlarda dolur. Kazandan dolduktan sonra tekrar bir sistemle şu görülen makineye aktarılır. Makinede görmüş olduğum şekilde kovalar şu kovalar şu şekilde dizilir. Tekrar şu zoomlarla yoğurt kapı, yoğurt kapları gelir buraya dizilir. Yoğurt kapları otomatikmen dolunur, kapakları vurulur, sıkıştırılır ve görmüş olduğumuz şekilde inkübasyon odasına atılır. Şu andaki inkübasyon odası belli bir sıcaktan sonra altı saat sonra bu tekrar yoğurt olup tekrar on iki saat soğutmaya geçecek. Az evvel yoğurt ve ayran anlatmıştık. Şu anda da e, kaşar bölümündeyiz. Kaşar bölümünde aynı zamanda yöresel ürünleri de yapma yap, yapıyoruz. E, örgü şu anda hatta örgü peyniri var. Ben hemen proses sistemini bir anlatıvereyim. Gördüğümüz gibi iki kazanda sütümüz tekrar buraya pastörizasyon şekilde girir ve aynı zamanda bunun içerisinde süt mayalanır. Görelim. Süt, süt içerisinde mayalanır. Mayaladıktan sonra teleme dediğimiz peynirden önceki işlev, teleme dediğimiz şekilde şu gördüğümüz tambur sistemiyle süzülerek ve şu şekil alır. Şu görmüş olduğumuz telemeyi alır. Bu teleme tekrar ikinci işlem işlev yapacak. Telemeyi tekrar aç. Şu anda telememiz sıcak seksen beş dereceye yakın bir ısıyla yoğrularak erimesi sağlanır. Eriyen teleme Eriyen teleme görmüş olduğumuz şekilde tamamen sünme bir kıvamındadır. Bu şekil aldıktan sonra tekrar şu anda hatta tabir ettiğimiz küçük kare şeklinde yapılan bir peynir çeşidimizdir. Görülen şekilde işlem yapılmaktadır. İbrahim, bir tanesini al da lif yapalım, şöyle aç. At. Şöyle aç. Abi elinle lif yap. Hadi şuradan al. Şuradan bir tane al. Lif yap. Yap, lif yap, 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 çek. Çek. Şuradan uzun bir tane al da lif yapalım. Örgü yapılıyor muydu? Örgü yapılmıyor bu. Şu anda proses devam ediyor. Şu anda görmüş olduğumuz salamura suyun şeklinde hem soğutma işlemleri hem de tuzunu almasını sağlıyoruz. Bundan sonraki işlemler de tamamen paketlendikten sonra da sevkiyat başlıyor.